Bunların arasında e, içme suları, sondaj, parke taşı çalışmaları, yol asfalt çalışmaları olmak üzere toplam kırk altı proje yer almaktadır. Gider bütçemiz yüz iki nokta üç yüz kırk üç yüz iki milyon üç yüz kırk üç bin T L olmuş olup gelir bütçemiz ise yüz dört milyon dört yüz otuz iki sekiz yüz doksan yedi kuruş olmaktadır. Ee, yani e, giderimizin üzerinde e, gelirimiz olmuştur. Bununla ilgili oylama yapacağız tabii kabul açısından. Kabul edenler, evet, kabul edilmiştir. Liman Mustafa Ovalı, Sayın Bakar, Ayhan Ferhat Tek. Mustafa Ovalı, Sayın Bakar, Ayhan Ferhat Tek. Sayın Bakar, Mustafa Ovalı, Feyzullah Şahin, Murat Genç.